Hepimiz yapay zeka ile müzik yapmanın ne kadar büyüleyici olduğunu gördük. Birkaç tıklamayla tamamen yeni bir melodi, ritim ve atmosfer yaratabiliyoruz. Yapay zeka ile müzik üretimi artık herkesin erişebileceği bir noktaya geldi. Peki ama bu şarkılar gerçekten bizim mi? Telif hakkı AI müziği üretene mi yoksa AI modeline mi ait? İşte bu soruların cevabını bugün birlikte arayacağız. Bana bu konuda onlarca soru geldi. Yapay zekanın yaptığı müziği YouTube'a yüklesem telif yer miyim? Bu müziği satabilir miyim? AI tarafından üretilmiş bir şarkıya insan katkısı eklersem telif hakkı bana mı ait olur? Tüm bu soruların yanıtlarını gerçek davalar, sanatçıların açıklamaları ve büyük müzik şirketlerinin aldığı önlemlerle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Telif hakkı yasaları geleneksel olarak insan yaratıcılığına dayanıyor. Yani bir eserin telif hakkı korumasına alınabilmesi için bir insan tarafından yaratılmış olması gerekiyor. Eğer müzik tamamen bir AI tarafından üretildiyse bu müziğin sahibi kim olacak? Şu an dünyanın farklı bölgelerinde bu konu hakkında büyük tartışmalar yaşanıyor. Ve bazı ülkelerde AI ile üretilen eserlerin sahibinin olmadığı, yani public olarak kabul edildiği konuşuluyor. Ama durun, işler burada karışıyor. Eğer AI tarafından üretilen müziğe bir insan dokunuşu eklenirse işte o zaman telif hakkı iddia edilebilir. Mesela siz AI'nin oluşturduğu bir melodiyi alıp üzerine enstrüman eklediyseniz ya da yeni bir vokal kaydettiyseniz artık bu eser sizin olabilir. Ama müziğe yüzde kaç katkısı gerektiği hala net değil. Şimdi gelin bu konuda oldukça ünlü bir dava örneğine bakalım. Dr. Stephen Thaler yapay zekanın yaratıcı olabileceğini ve hatta telif hakkı alabilecek kadar özgün eserler üretebileceğini iddia ediyor. Bu iddiasını kanıtlamak için 2018 yılında A Recent Entrance to Paradise adlı bir eser için telif hakkı başvurusunda bulundu. Bu eser Thaler'ın geliştirdiği The Creativity Machine adlı bir AI programı tarafından tamamen otonom bir şekilde yaratılmıştı. Thaler başvurusunda AI'yi eserin yazarı olarak gösterdi ve kendisi de telif hakkı sahibi olarak listeledi. Ancak ABD Telif Hakkı Ofisi bu başvuruyu reddetti. Reddin temel nedeni eserin insan yazarlığı olmadan tamamen bir AI tarafından üretilmiş olmasıydı. Telif hakkı yasaları bir eserin koruma altına alınabilmesi için insan yazarlığını şart koşuyor. Thaler bu karara itiraz etti ve davayı mahkemeye taşıdı. Mahkeme Thaler'ın itirazını reddetti ve insan yazarlığının telif hakkı için vazgeçilmez bir unsur olduğunu vurguladı. Bu karar ne anlama geliyor? Tamamen AI tarafından üretilmiş eserler eğer üzerine insan katkısı eklenmezse telif hakkı kazanamaz. Ancak işin farklı bir yönü var. Sanatçı Chris Casanova AI ile oluşturduğu bir görsel için telif hakkı başvurusu yaptı. Bu başvuruda ilk etapta reddedildi. Ancak Casanova AI tarafından üretilen eserin üzerine insan eliyle değişiklikler yaptığını kanıtladı ve eserin belirli bölümleri için telif hakkı aldı. Bu müzik için ne anlama geliyor? Şunu çok net söyleyebiliriz. Eğer AI tarafından üretilen müziğe insan eli değerse telif hakkı iddia edilebilir. Yani bir AI aracıyla bir şarkı üretseniz ve üzerine kendi enstrümanlarınızı, düzenlemelerinizi ve belki vokallerinizi eklerseniz o eser artık size ait olabilir. ABD'de AI müziklerinin tek başına telif hakkı alamayacağını gördük. Ama Çin'de işler biraz farklı ilerliyor. 2023 yılında Çin mahkemesi yapay zeka tarafından üretilen müziklerin telif hakkı korumasına alınabileceğine karar verdi. Ama bunun için önemli bir şart var.
Müziğin insan tarafından yönlendirilmiş olması. Yani eğer bir sanatçı yapay zekaya hangi tarzda müzik yapacağını söylüyorsa, akor dizilimleri konusunda yönlendiriyorsa ve sonuçta bir eser ortaya çıkarıyorsa, Çin yasalarına göre bu eserin telif hakkı sanatçıya ait olabilir. Bu karar yapay zeka müziği üretenler için oldukça önemli. Çünkü gelecekte diğer ülkelerde Çin'in izlediği yolu takip edebilir. Şimdi bu bilgiler ışığında AI müziklerini telif hakkı korumasına almak için neler yapabileceğinizi özetleyelim. AI tarafından üretilen müziği manuel olarak değiştirin. Yeni enstrümanlar, vokaller veya efektler ekleyin. AI müziğini sadece bir temel olarak kullanın ve kendi dokunuşunuzu ekleyin. Eğer bir AI modelini yönlendirdiyseniz ve yaratım sürecinde aktif rol oynattıysanız bu durumu ispatlayarak telif hakkı talep edebilirsiniz. Şimdi işin en büyük boyutuna geliyoruz. Büyük müzik şirketleri AI müziklere neden karşı çıkıyor? Son dönemde Universal Music Group, Sony ve Warner gibi dev şirketler yapay zeka müzik üreticilerine milyon dolarlık davalar açmaya başladı. 2024'ün en büyük telif hakkı davası Universal Music Group, Sony Music Entertainment ve Warner Music Group'un AI müzik üreten Suno ve Udio şirketlerine karşı açtığı dava oldu. Bu dev müzik şirketleri AI müzik üreticilerinin telif hakkıyla korunan müzikleri izinsiz kullandığını ve kopyaladığını iddia ediyor. Dava dosyasına göre yapay zeka sistemleri bu şarkıları öğrenerek yeni müzikler oluşturuyor ve bu süreçte sanatçıların haklarını ihlal ediyor. AI müzik üreticileri milyonlarca şarkıyı analiz ederek yeni besteler üretiyor ve bu süreçte telif hakkı ihlali yapıyor. AI modellerinin eğitimi için sanatçılardan ve şirketlerden izin alınmadı. AI ile üretilen şarkılar çok fazla benzerlik gösteriyor ve bu yüzden sanatçıların eserlerine zarar veriyor. Universal Music Group bu davada ne istiyor? AI müzik üreticilerinin lisanslı müzikleri eğitmek için kullanmasının yasaklanmasını talep ediyor. Sanatçılar için yeni bir gelir paylaşım modeli oluşturmasını öneriyor. AI müziklerinin açıkça AI tarafından üretildiğini belirtilmesini istiyor. Peki sonuç ne olacak? Eğer Universal Music bu davayı kazanırsa AI müzik üreticileri büyük bir yasal engelle karşı karşıya kalacak. Ve belki de tamamen farklı bir iş modeli geliştirmek zorunda kalacak. Şu ana kadar gördüğümüz davalar AI müziğin tamamen serbest olamayacağını gösteriyor. Ama bence büyük müzik şirketleri ve yapay zeka şirketleri ortak bir model geliştirebilir ve sanatçılar bu sistemden gelir elde edebilir. En çok merak eden soruya geldik. Yapay zeka ile üretilen müzikleri telif hakkı ihlali yapmadan nasıl kullanabilirsiniz? Diyelim ki bir yapay zeka aracıyla harika bir şarkı ürettiniz. Ama bu şarkıyı YouTube'a yükleyip para kazanmak, Spotify'da yayınlamak ya da bir projede kullanmak istiyorsunuz. Peki ama telif hakkı sorunlarıyla karşılaşmadan bunu nasıl yapabilirsiniz? Bildiğiniz gibi YouTube Content ID sistemi platforma yüklenen her müziği tarıyor ve %70'e kadar benzerlik gösteren eserleri algılayabiliyor. Eğer müziğinizin bu sistemde takılırsa telif hakkı ihlali bildirimi alabilir ya da para kazanma hakkınız kısıtlanabilir. Peki bu sistemden kaçınmak için ne yapabilirsiniz? İşte bazı etkili yöntemler. BPM yani tempo değişikliği yapın. Müziğin temposunu değiştirdiğinizde Content ID sistemi bunu farklı bir eser olarak algılayabilir. Melodiyi yeniden düzenleyebilirsiniz. AI'ın oluşturduğu melodiyi Ableton Live, FL Studio veya başka bir dijital ses işleme uygulaması kullanarak değiştirin. Enstrümanları da değiştirebilirsiniz. Müziğinize yeni enstrümanlar ekleyerek özgün hale getirebilirsiniz. Mixing, mastering ile farklılaştırabilirsiniz. AI müziğinize yeni efektler ekleyerek farklı bir atmosfer yaratabilirsiniz.
Vokal ekleyebilirsiniz veya AI seslerini yeniden kaydedebilirsiniz. Eğer şarkınızda AI vokali varsa bunun yerine kendi sesinizle kaydedebilirsiniz. Bir diğer etkili yöntem ise AI tarafından üretilen müzikleri stems olarak ayırmak ve parçaları tek tek düzenlemek. Bir şarkıyı kanallara ayırabilirsiniz. Davullar, bas gitar, ana melodi ve vokaller. Peki bu neden önemli? AI müziğinize bu bileşenleri ayırırsanız her katmanı tek tek değiştirerek şarkıyı orijinal hale getirebilirsiniz. Mesela davul ritmini değiştirir, yani akorlar ekler ve vokalleri farklılaştırırsanız YouTube veya diğer platformlar bu müziği tamamen farklı bir eser olarak tanıyabilir. AI müziğinde 5-10 saniyelik sample'lar alıp kendi şarkınıza ekleyin mesela. Sample'ı tersten çevirerek veya yeni efektler ekleyerek farklılaştırın. Kendi çaldığınız enstrümanlarla bu sample'ı destekleyerek özgün hale getirebilirsiniz. Bunları yaparsanız telif hakkı sorunu yaşamadan AI müziklerinizi özgün bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki sanatçılar AI müzikleri hakkında ne düşünüyor? Mesela David Guetta, "Bir sanatçıyı tanımlayan şey belli bir zevke sahip olmanız, ifade etmek istediğiniz belli bir duygu türüne sahip olmanız ve bunu yapmak için tüm modern enstrümanları kullanacak olmanızdır" diyor. "Yapay zeka asla insanın verdiği duyguyu veremez" diye de ekliyor. Billie Eilish ve Nicki Minaj, "Sanatçıların seslerini ve benzerliklerini çalmak için yapay zekanın yağmacı kullanımına karşı koruma sağlamalıyız" diye bir açıklama yaptı. Telif hakkı ihlalleri ve etik tartışmalar sürerken bazı şirketler yapay zeka müziklerini yasaklamak yerine bunları nasıl lisanslayabileceklerini araştırıyor. Yani yeni bir gelir modeli doğurabilir. Neden olmasın? AI müzik üreticileri sanatçılara telif hakkı payı vererek çalışmalarını sürdürebilir. Sanatçılar yapay zeka tarafından üretilen müzikleri lisanslayarak gelir elde edebilir. AI müzikler için özel bir pazar, yani AI Generated Music Marketplace gibi bir şey oluşabilir. 5-10 yıl sonrası için benim bazı tahminlerim şöyle. Spotify, TikTok ve YouTube gibi platformlar AI müziklerini algoritmalarına entegre edebilir. Yapay zeka ile müzik üretimi için uluslararası düzeyde yeni telif hakkı yasaları çıkabilir. AI müziklerine bir sertifika veya etiket eklenmesi zorunlu hale gelebilir. Peki sizce yapay zeka müzik dünyasında nasıl bir rol oynamalı? Sanatçılar AI ile birlikte mi çalışmalı? AI müzikleri tamamen yasaklanmalı mı? Sanatçılar yapay zeka müziklerinden pay almalı mı? Bu konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz, size yardımcı olduysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.